Büyüklerden biri hacca gitmişti. Dedi ki, haccı bitirince Mescid-i Haram'da oturmuştum. Uyku bastırdı. Cihanın süsü Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem rüyada gördüm. Bana Şam şehrine git. Filan mahallede, filan evde bizim bir dostumuz vardır. Bizim selamımızı ona ulaştır buyurdu. Uykudan uyandım. Arkadaşlarıma Allah'a ısmarladık deyip ayrıldım. Siz gidin, benim bir başka işim çıktı dedim. Şam kafilesine katıldım. Şam'a geldiğimde o evi bulup kapıyı çaldım. Nur yüzlü bir ihtiyar çıktı. Selam verdim. Mekke'den geliyorum. Allahu Teala'nın Resulü sana selam gönderdi deyip gördüğüm rüyayı kendisine anlattım. Ağladı. Kendisine sen ne hayırlı bir iş yapmışsın ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana selam yolladı dedim. Şöyle anlattı. İyi dinle. Ben İslam dinine yabancıydım. Zerdüşt dininde bir ateşperestim. Bu dinde oğlan ve kız çocukları evlendirilirler. Benim bir oğlum ve bir kızım vardı. Bunları birbiriyle evlendirmek istedim. O gün inekler ve çok koyunlar kesip çeşit çeşit yemekler yaptım. Kendi adetimiz üzere akd etmek üzereydik. Komşumuz dul bir kadın vardı. Yetim çocuklarına bakardı. Sıkıntıdaydı. Yemek bulmakta çok sıkıntı çekiyordu. Çeşitli yemek, yemekler hazırladığımız gün o kadın ateş almak bahanesiyle bizim eve geldi. Ateş aldı ve gitti. Müslümanlara olan düşmanlığımızın çokluğundan o kadına bu yemeklerden hiçbir şey vermedik. Eli boş olarak geri döndü. Biraz sonra bir daha, az sonra bir daha geldi. Fakat biz kendisine yüz vermedik, aldırış etmedik. Ümitsiz olarak geri döndü. Durumunu öğreneceğim. Niçin bu kadar geldi dedim ve onun evinin dehlizine girdim. Yetimlerin seslerini duydum. Anneciğim, bir defa daha git. Belki bu sefer o yemeklerden bir parça verir. Üç gündür yemek yemedik. Artık dayanamıyoruz diyorlardı. Anneleri, ey sevgili yavrularım, üç defa gittim, yüz suyu döktüm. Daha gidemem diyordu. Çocuklar açız deyip ağlaşıyorlardı. İçim sızladı. Eve döndüm. Mevcut yemeklerden bir sofra hazırladım. Yanında da birkaç dirhem gümüş ile onlara gönderdim. Kendim de zorla evin dehlizine sokuldum. Ne diyeceklerini merak ediyordum.
En küçükleri olan yetimin sesini duydum. Ağabeylerim ve ablalarım, bizim şu komşumuz bize ihsanda, iyilikte bulundu. Yemeğine el uzatıp da kendisine dua etmemek mürüvvetsizlik olur dedi. Doğru söylersin. Ne diye dua edelim dediler. Allahu Teala'dan ona İslam dinini nasip etmesini isteyelim. Çünkü bundan iyi hiçbir dua yoktur dedi. Ellerini kaldırdılar ve ey Rabbimiz, bu komşumuz bize izzet ve ikram ettiği gibi sen de onu İslam ile aziz eyle ve hidayet gönder dediler. Allahu Teala'ya yemin ederim ki onların duası bitmeden Allahu Teala benim kalbimi açtı ve bana İslam dinini ihsan etti. Kelime-i şehadet söyledim ve Müslüman oldum. Benden meydana gelen hayırlı iş bu olmuştur.